Yasemin Liva. Anneciğim ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum.
Ben Yasemin Liva nerede ne yapıyor diyorum. Sen burada spor mu yapıyorsun?
Evet.
Bu nasıl bir spor ya?
<laughs>
Hayırdır, neden spor yapıyorsun?
Kendimi güçlendirmek için.
Kendini güçlendirmek için mi? Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Vücudunu güçlendirmek için olmasın?
Evet.
<laughs> Ne sporlar yapıyorsun?
Güzel.
Yap bakayım hadi ben de göreyim. Bu nedir?
Şuna.
Şınav. Şınav çekiyorsun öyle mi?
Evet.
Allah Allah. <laughs> Yasemin'im. Yalnız bu işte bir yanlışlık var. Sen sadece poponu indirip kaldırıyorsun. <laughs> Kollarınla kendini kaldırman lazım. Vücudunu kaldırman lazım. <laughs> Çok komiksin ya. Böyle şınav mı olur?
<laughs> Ben böyle yapabilirim.
Peki başka hangi hareketler yapabiliyorsun?
Koşmak da spor.
Evet, koşmak da bir spor.
Bu da ayaklarımızı güçlendirir.
Öyle mi? Başka hangi hareketler yapıyorsun?
Olmuyor.
Başka hangi hareketler yapabiliyorsun?
Gelsene top. Nereye kaçıyorsun top?
<laughs> Bakalım başka neler yapacak Yasemin Liva. Vay, bu da bacaklarını mı güçlendiriyor?
Evet.
Harikasın ya. Nereden öğrendin bu sporları?
<laughs> Babam.
Babandan öğrendin. Sizi yaramazlar.
<laughs>
Hadi başka hareketler de göster bize. Başka neler yapabiliyorsun? Aman Allah'ım. <laughs> Bu da çok güzelmiş. Ay. <laughs> Başka hareketlerin de var mı? Aa, Yasemin Liva ne kadar çok hareket biliyorsun. Aferin sana ya. Başka neler var? Var mı başka bildiğin hareket?
Hadi canım, şaka yapıyorsun. O spor değil. Bu ne Yasemin Liva? Bu da mı spor?
Evet.
Aferin sana ya. Çok spor biliyorsun. Başka neler var? Bunu uydurdun sanırım. <laughs> Biraz da uyduruyorsun gibime geliyor.
Da kolları güçlendiriyor.
Öyle mi?
Evet.
Bence sadece sallanıyorsun. Şu topunla başka neler yapıyorsun ya? Topla başka bir şeyler yapabiliyor musun? <laughs>
<laughs>
Zıpla bakalım.
Arkadaşlar bakın burada hayvan var.
Evet.
Bu ne ama?
Bilmiyorum annem. Çok değişik yapmışlar. Onun ne olduğunu hala çözemedim ben.
Ben de. Ne acaba çocukta bu mu?
Bilmiyorum ki. Bilemedim. İkisi de olabilir. Aferin. Gez bakalım şöyle zıplayan topunla. Arkadaşlara ne diyorsun?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like bekliyoruz. Bye bye.
Güle güle arkadaşlar. Yasemin Liva'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Bye bye. 15 like istiyorum.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Göreceğiz.